Avrupa Gençlik Başkenti adı basın toplantımıza hepiniz 92. yaşında bizlere neler
92. İzmir Enternasyonal Fuarımızı düzenliyoruz.
92. yılında gençlik temasıyla başlamamızın çok temel bir gerekçesi var. Cumhuriyet 2. yüzyıla girerken elbette gençlerle birlikte girecek istiyoruz. Ve bunu taçlandırmak istiyoruz. Gençler heyecanlarını, yeteneklerini, meziyetlerini, umutlarını tekrar burada büyütsünler, birbirlerinden ilham alsınlar, birbirlerine aktarım yapabilsinler, buluşsunlar, kucaklaşsınlar, tanışsınlar istiyoruz. Aynı zamanda 2026 Avrupa Gençlik Başkenti adaylığımız var. Kasım ayında 2026'ya ev sahipliği yapacak, Gençlik Başkenti olacak şehir belirlenecek. Bir yerde de buna hazırlık olsun istedik. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girerken İzmir Internasyonel Fuarı'nın 92. yılında gençliği çok daha fazla öne çıkartmak istedik. Gençliğin, eğlencenin, sanatın, kültürün yer alacağı çok keyifli bir buluşma olacak. Bu sefer ilk kez bir karnaval tadında bir kortej planladık. İzmir'de ses getirsin istiyoruz. Başlangıcından son gününe kadar çok keyifli günler bekliyor. Türkiye'nin bu karamsar ikliminde yüksek enflasyon, hayat pahalılığı, zamlar, gerçekten büyük hayal kırıklıklarının, büyük öfkelerin yaşandığı günler ve insanların geleceğe dair umutlarını kaybetmekte olduğu günler. 92.si en çok ihtiyaç duyduğumuz buluşma olacak. Birbirimizle kucaklaşmaya, birbirimizle vakit geçirmeye, birbirimizle buluşmaya ihtiyacımız var. Birbirimizden moral almaya, moral bulmaya ihtiyacımız var. Türkiye'nin her yerindeki gençlere seslenmek istiyorum. 1-10 Eylül arasında gelin İzmir'e. Gelin İzmir'e, İzmirli akranlarınızla, yaşıtlarınızla buluşun. İzmir'in eğlenceli, eğitsel, keyifli 10 gününe eşlik edin. Heyecanlıyız ve 92. kez kapılarını açtığında fuarımız Türkiye'ye umut olsun istiyoruz. Türkiye'nin her yerindeki vatandaşlarımıza, özellikle de gençlerimize umut verelim istiyoruz. Bu fuarın teması gençlik ama hedefi umuttur.
Umuda çok ihtiyacımız var. Diliyorum ki bu fuar o umutların yeniden yeşermesi için, bu toprakların bereketi ve aydınlık geleceği için ışık tutar, umutsuzluk ve karamsarlık rüzgarlarını geride bıraktırır ve geleceğe umutla bakmaya bir fırsat yaratır.
Bu sene özellikle ben bu fuarın çok iyi geçeceğini düşünüyorum. Milyonun üzerinde katılımcının geleceğine inanıyorum. Çünkü çok iyi hazırlık yapılmış. 2016 yılından bu yana fuarın ana sponsorluğunu üstleniyoruz ve büyük bir gururla, büyük bir onurla üstleniyoruz.
Fuarımızın bu yılki teması gençlik. Sadece bir kuşak değil, aynı zamanda umutların, hayallerin ve geleceğin temsili olarak önemli bir anlam taşıyor. Gençlerimiz Cumhuriyetimizin 100. yılına enerji, yenilik ve öncülük getiriyorlar.
92. İzmir Enternasyonel Fuarı da gençlerimizin gücünü, enerjisini ve öncülüğünü İzmir'imize taşıyacak. Fuarın bu yılki teması olan gençlik aynı zamanda İzmir'imizin 2026 Avrupa Gençlik Başkenti finalistliğine yansıyan bir kararlılık ve vizyonumuzun da bir simgesi olacak. Temamıza özel olarak gençlere yönelik spordan sanata birçok etkinlik gençlik alanımızda yer alacak.
İzmir Kent Konseyi Gençlik Meclisi adına biz gençlere söz hakkı anlamında alan açtığı için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Fuarın da gençlik temasıyla olmasının Avrupa Başkenti sürecini güçlendireceğine inanıyoruz.
İzmir'in gençlik başkenti olması konusunda umudumuz çok yüksek, inancımız tamamen var. Tunç Başkan'a ben de teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Bu sürecin başından beri bizim hep yanımızdaydı. Bunun da en büyük kanıtı bu sene Enternasyonel Fuar'ın gençlik temalı olması.
Biz gençler bu fuarın belki geçmişinde yoktuk, bugününde, yarınında ve bu fuarın daha iyi yerlere gelmesi için elimizden geleni en iyi şekilde yapacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın.